Bir tane balta aldım, geliyorum.
Kırdım.
Slash T P.
Bir öldüm. Çabuk bana tipilen. Respawn yapmadım.
Dur bir dakika.
La tipilen tipilen.
Aha! Oluyormuş lan. Tamam.
Beş taktik.
Aldım, itemlar bende.
Leveller de gitti. Tamam, tab yapıyorum yani.
Ya oğlum yine mi level'cı benim? Ya oğlum boşver. Level'ı takmayak, sonra mob spawner falan, grinder falan yaparız.
Ee, grinder yaparız.
Spawner'la değil lan. Zombiler spawnlanıyor ya. İşte tepeye böyle yirmi üç blok muydu öyle bir şey. Tepeye böyle bir şey yapıyorsun.
He lan, kendileri spawnlanıyor değil mi?
İşte, he. Bir de harda alırız.
Geldim, eşyalarımı at. Daha çok gelir.
E, mantık.
E daha A F K yeri yaparız. Hatta itemlarımı at.
Dur lan sana şöyle yapayım, al.
Özellikle botum, botumu isterim.
Al şunları at. Bot. Crafting. Lan o benimdi. Yok lan al şu. Şu. Şu.
Kılıcımı ver.
Şu senin. Şu. Şu. Ok var mı ki? Ok yok.
Bu emerald'ı falan neyse sonra götürürüz.
Al bunlar senin.
Kılıç, kılıç.
Crafting'i de.
Kılıç lan.
He lan benim kılıç nerede?
Oğlum zombiler düşüyor lan aşağı. Bak bak.
Benim kılıç yandı mı?
Bilmiyorum da buradan aşağı düşüyorlar.
Creeper var. Sen beni bir daha kessene, ben eve gidip geleyim.
Kılıcımı ver.
Dur. Al. Al ya, hepsini al. Hepsini alacaksın zaten de.
İşsiz.
Al. Şimdi.
Bende de alışkanlık olmuş şöyle adam öldürürken direkt böyle böyle yapıyorum. Böyle vurmasın diye böyle şey.
Stone Sword mu alsam mı? Veya yok, bunlar şeye kullanırız. Ee, neydi? Yar şey. Yaratıklara falan. İşte koyun falan keseriz ya o zaman. Oltam da sende. Oltamı da alırım ha.
Alırsın. Böyle bir alırsın dedim ki şey gibi.
Niye bunu Ne?
Bok alırsın.
Ne? Geliyorum slash dur. Blok falan da alsam mı?
Madenlere bak hele.
Tamam. Cobblestone getiriyorum. Cobble.
Kıbıl. Kıbıl kıbıl kıbıl. Kıbıl kıbıl.
Canlı az mı?
Hayır da korktum.
Ha.
Bir tane daha mı fırın yapsak? Bur- buraya bile iki fırın yapıyoruz yani. O derece zenginiz.
Yapak lan. Al yaptım, bende vardı cobblestone. Al. Benim itemları atsana. Lan sen ne mi yaptın? <laughs> Baksana. Evde bile yok lan iki tane. Ay pardon. iki tane var.
Var lan evde.
Üç tane.
You gonna find me.
Şunu üçe alayım. Ben şu an bildiğin Hunger Games dizilimi yapıyorum ha. Olta üçte, kılıç birde, işte P V P dizilimi.
Üçü de çalışıyor lan. Durmayan bir dünya.
Sen topla içindekileri. Abi şurayı da kapat ya.
Cobblestone'lar nerede? Cobblestone'ları da attım ben sana. Aynen orayı kapatsana. Lan.
Şuradan da su geliyor lan.
İşte orayı kapat diyecektim. Diyeceksin.
Toprakla kapatıyor. Hadi be. İnşallah ora kapatılmamıştır he. Tamam. Bura duruyor. Ben bir aşağı atlayayım mı? Creeper var. Zombi var. Kapşasım geldi. Atlıyorum ben. Geri gelirim.
Benim hiç okum yok lan. Okları sana attım.
Patladı ve öleceğim şu an. Slash T P K. Lan oklar nerede?
Yanmıştır belki. <laughs> Her şey olabilir.
Dur ben bir aşağı atlayayım da. Belki buradadır.
O dedi bura hala crafting değil mi lan?
Yo ben koydum onu ya. Ondan. Dur daha zombiye gözükeyim. Beni görünce atlar. Salak gibi.
Aklıma şey geldi. Hiper, süper, builder.
Aynen.
Aa, spider.
Arkanda mı?
Kestim.
Slash T.
Arkam önümdeydi de. Yok lan, kestim oğlum. Hiç vuramadı. Ya bir kere vurdu, o da arkamda. Arka değil aslında bu.
Aha iskeleton. İskeleton. Kestim la.
Tamam, hepsi şey olmuş tabi onlar.
Ve iki tane ok çıktı.
Ver.
Lan zombi. Of.
Gel gel şunlarla kapışakla biraz.
Olta kullanıyorum la.
Okları atla, okları at.
Al.
Aha vuruyor.
Of. Çekil.
Oha Bob Pro.
Al. Al çekil, ben keseyim onu.
Seni okla vurdu.
Tamam. Yine ok çıktı.
Bir tane ok. Bir tane ok sana gitti.
Al. Al al. Ok attım. Lan bir daha geliyorlar. Lan oğlum.
Tamam. Tipi at.
Şey nerede? Benim aha. My items. Atsana.
Meşale de at. Kılıcımı da at.
Allah, yarısını sana attım meşaleler. Şunu da alsana. Asa. Hasa da.
Aa, iki tane ip var ha. Bir olta daha yaparım eve gidince. Ye- canı yarıda benimki.
Gel lan, bu yukarı çıkmışsın galiba. Yok ya da lav var. Diyeceğim evet çıkmışsın sen.
Yarasa. Kestim.
Yaramazsa.
Süper bir espri.
Aha iron. Buradan bile.
Hey lan ben gel. Bir şey diye geri dönmüş.
Tamam hadi gidelim ya. Sen koşa, koşabiliyorsan sen o bizim yere gel. Hadi sen o bizim yere git, ben buradaki kömürleri de kazayım.
Koşamıyor musun?
Heh.
Al. İki tane rotten flesh var.
Tamam sen git, ben sana T P'leneyim ya en iyisi. Çünkü eğer Rotten Flesh'lerle koşarsam daha az olur şey. Hem kömür de kasmış oluruz.
Ne taraftaydı?
Sağ taraf. Bize göre. Meşalendirme yapmıştım la, üç tane falan vardı.
Tamam. O bizim ilk senin o spider kestiğin yer herhalde bro. Oraya geldim.
Evet gel. Heh. otuz üç F P S ya. Pardon, bunu senin yanında söyledim. Çok özür dilerim.
<laughs> Benim otuz dört za düştü.
<laughs> Şey, e, e, bir, bir, bir F P S'le geçtim seni. Aa. Şeye benzedik.
Şey, Murat'la Mert.
He. Şimdi bize arkadaşlar, bizim şimdi kursta bir iki kişi var. Tevok. Tevok'ta. Ee, işte birisi otuz beş yanlış yapmış öküz. Diğeri de otuz dört şey diyor.
Kaan zombi geliyor.
Ya düşer, düşecek oğlum orada. Dokun. Dokun düşsün o.
Aa, vuramıyorum. Dur çekil. Abi oltam gitmiyor ha. Çekil ha. Lan yine gitmiyor.
Oha. Ne oldu lan? Çok garip bir görüntü oluştu. Sen burada...
Oha! Lan! Gördün mü?
<laughs> Gördüm. Bekle bekle.
Biliyordum öyle olacağını da o kadar hızlı.
Ben şu aşağı atlayayım, öldüreyim mi lan? Şunları. Sen bekle burada.
Lan sudan geliyor.
Şu şurayı.
Lan yürü git. O. Aşağı attı lan beni. Hayır. Dene, ne, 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 ne. Örümcek salağa vuramıyor zaten bana.
Ok attım, vurdum.
Of. Lan bunun çocuğu geliyor.
Atlayayım mı?
Atla. Veya yok la. Of kastı. Öleceğim. Of kestim.
Ok attım da.
Tiple yanına çek acil. Slash T P kan. Ok mu attın sen daha yeni?
Evet, ona ok attım.
Çekme dur. Onu alayım bir.
<laughs> Nerf.
<laughs> Geldim. Öleceğim ha.
Yemek varsa sen ye.
Yiyeceğim. Dört tane rotten flesh var.
İki tane de bana yap lan.
Al.
Veya canın doluyor mu şu an?
Yarım aç. Yok. Yarım açlık kaldı.
Al o zaman, ye onu.
Heh.
Gel eve gidelim. Ya da şurada şöyle biraz yardırak. Aha üç iron var lan orada.
Tamam hadi son şeyleri de toplayalım da gidelim ondan sonra.
Bekle şura, şurası kalsın ya. Bura kalsın. Pissin oğlum. Buranın içindeki şeyler de kalsın. Bura her bunlar kalsın yani, ellemeyelim. Bence. Şu ko koallar kalsın.
Aynen abi bir daha geleceğiz zaten. Geri.
Şunun bir yarısını alayım, o bana yeter.
Şu crafting'i yıkma hadi gidelim ya. İçindekileri al. Crafting'i al, alma. Şunların da içindekileri alalım.
Crafting kalsın. Onlar içindekileri al, o koalları alma. Sadece şu iron'ı aldım.
Tamam.
Diğer iron da pişsin de onu bekleyek ya. Orada da karşıda üç iron var çünkü onları evde pişiririz artık.
Pişti.
Sen al.
Dur bende balta var, çekil.
Bekle dur. Lan oğlum buradan çıkarsan ölürsün.
Ne?
Ölürsün ölürsün. Gel aşağı gel. Seni öldüreceğiz.
Ha doğru, dur dur öleceğim öleceğim. Ah tamam.
Kapat orayı. Yoksa bende de var balta.
Heh.
Ee, abi şuradan karşıya karşıya gitmemiz lazım.
Kes beni.
Üç tane iron var. Belki dib-, dibinde.
Kim geldi lan? Bizim zil çaldı. Bir dakika ben hemen geliyorum, hadi bay bay.
Bak. Abdul bu bölümde çok A F K kaldı. Biraz pişlik yapıyor şu an.
Ana film çıktı ya la. Bala bakın bunu. Neyse.
Lan benim küçük kuzenlerim geldi. Neyse durun, ben durumu anlatıyorum videodayım falan diyeceğim.
O
Hadi bay bay, geliyorum.
hmm. Memo mi? <laughs> Sıçtık beyler. İnşallah o videodayken gelmezler de. Çünkü videoyu kapatmak zorunda kalırım. Artık biz de yani video çekmem daha doğrusu. Çünkü onlarla, onların sesiyle bir video çekeceğim, ölürüm. İşte onunla ilgili bir anımızı anlatayım Abdullah. İşte şimdi ben skin yapıyordum. Daha doğrusu zaten bu skin, şu üstümdeki bu skinler o gün çıktı. Ben yaptım. Ee, işte skin yapıyorduk. Abi bak, laga bak. Hayır, düşemem. Heh. Sonra işte heh, nerede kal? İşte bir skin araştırıyordum ben. Araştırıyordum dedim. Skin sitesine girdim. Direkt önüme şey çıktı, böyle çıplak bir adam çıktı. Sonra da Abdullah attım o linki. Yani o ismi. Abdullah girdi. Çocuklar bunu görmesin mi? O çıplak kadını.
Ha geldim geldim şey videoyu kapattın.
Bir dakika, ben de bir şey anlatıyorum. Hayır, kapatmadım. Ben de bir şey anlatıyorum. İşte bunun bunun annesine, bunun annesine falan her şeyi söylemişler.
Abi hep de fail oluyor video ya. Ya ya benim
Çıplak kadın, kadın gördük. İşte e, Abdul Abdul arkadaş Abdülkadir işte bilmem ne yapıyor. Öyle sıçtık. Sonra Abdul mevzuyu anlattı annesine falan, düzeldi.
kim lan ne zaman?
Oğlum şu skin yapıyorduk hani, çıplak kadın çıkmıştı, ben sana atmıştım ya adını. Yanındaki o küçük kuzenler de demiş hani. Hatırlat.
Ee. <laughs>
Oğlum diyor. Aa, çıplak kadın. <laughs> Çok güzel diyordu.
Dur odayı da kilitleyeyim de. Ne olur ne olmaz. Yine dedi falan, tamam ben kapıyı da çalmam. Orada gözükürüm dedi.
Abdul şu karşıda üç tane gold var. Acaba onları almak için gitsek.
Ben alırım. Dur. Dur lan kastı. Ha pardon kasmamış.
Tamam sen onları al.
Yürüyememişim.
Al la şunu al. Abi odunla yol yapma.
Odunla yapmayayım ki. Sadece elimde odun vardı.
Al bir de şunu.
Dın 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 dın.
Sana bir ödülüm var, al şunu. Al şunu.
Oha.
Bir tane kırdım o çıktı lan.
Oha.
Bir tane kırdım ha sadece.
Kır lan şeyi yapak. Ee, gerçi evde var.
Şuraları da kır da.
Ee, ok yapak.
Zombi falan gelmesin.
Hey lan zombiler nasıl şey yapıyorsa artık onu. Gold nerede? Sen nereye dedin bana daha yeni?
E, çok ileride yalnız. Zoom yapabiliyorsun değil mi?
Boş ver lan.
Oğlum şuradaki iron'ı al bari yola çıkmışken.
Yok boş ver o zaman.
Şurada bir tane iron vardı, dur. Her tarafta. Sol taraftaydı.
Nerede oğlum? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Sol taraftaki duvarda. Aa şurada bak.
Sen al hadi. Al. Cobblestone attım.
Hadi eve gidelim ya.
Oğlum ben göremiyorum harbiden.
Tamam boş ver, eve gidelim. Onu sonra alırız ya.
Tamam hadi. Aynen. Hadi kes beni.
Bu yarasalar ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor ki.
Kaan kes beni.
Za. İğrenç iğrenç espriler.
Kaan. Şşt.
İğrenç. Heh.
Kes beni.
Kes beni oğlum. Kes beni lan. Şurada bir şundan koy da.
Hadi.
Yazamadım.
Anladım. Hadi oğlum kes ya. Uf! Örümcek var. Kaan çabuk tipilen. Evin içinde örümcek var.
Öldü.
Lan vuramıyorum, örümcek baga girdi, öleceğim.
Lan örümceğe vurulmuyor.
Değil mi?
Öldü.
Bazen vurulmuyor.
Öldü. Neredeyse iki günümüzü şeyde geçirdik.
Demek ki abi ben de dedim bunu bu nasıl çıktı lan?
Bak senin eşya senin eşyalarının hepsi chest'te. Şu üst taraftaki chest.
Ha, lan ben bilerek burayı dört blok yaptım çıkamasınlar diye. Doğru, diğer oda üç blok yüksekliği. Ondan gelmişlerdir.
O zaman bir blok.
Neyse at sen bana itemlarımı da.
O chest'te la, chest'te chest'te her şey chest'te. Ben chest'te atıyorum. Üst chest item, yani senin item benim item falan. Dört tane emerald'ımız var. Al üst chest'te senin al.
İpler orada mı? Ah tamam. Oo altı tane. üç tane şey yaparız.
otuz üç tane gravel var. İstediğin zaman şey çıkartalım. Yatalım ya da ben açım. Yatalım hadi ya, yatıyorum ben.
Bir dakika bir dakika.
Lag'dan yatılmıyor ki.
Tamam. Bir sürü fishing rod yaptım. Fishing rod. Dört tane fishing rod'umuz var.
Lan olmuyor.
D'ler ne anlam anlamadım da. Bilmiyorum.
Değil mi?
Yazdım öyle.
O diğer tarafı dört blok yap. Blok blok blok. Bak blok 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 blok.
Blok blok. Ya.
Pasta yapsana ya. altı tane şey var. Al.
Ver yapayım.
Yumurta. Yumurta.
Bana gerek yok lan, ben ölüyorum. Ha yumurta önemli değil oğlum, yumurta bir tane bile yetiyor.
Aa, Creeper.
Vur vur. Lan nereye gitti elimden? Of, elimle kestim lan.
Zombiler buraya inmiş. Ben diyorum arkadan kim vuruyor? Lan arkadan kimse vurmuyormuş.
Şurada
Açlıktan ölüyormuşum.
o zaman o zaman hemen vet ver, vet. Vihat. Vihat.
Yapıyorum.
Hemen top. Abi ben de niye arada bir drop yiyorum ya? Önce yani <laughs> biraz normal bir şey de.
Abdül şey yapsana.
Kan tepinmişsin şurada.
Ben tepinmedim. Ben tepinmedim oğlum. Şeyler tepinmiyor mu sanıyorsun sen? Creeper falan.
Ha, pardon. Pardon.
Ne beni sıçıyorsun ya?
Pardon.
Çok ayıp ediyorsun.
Pardon.
Ben şunları yedirteyim.
Pardon.
O çiftleşin oğullarım.
Ben önceden bunların üstüne tepinmemek için shift'le giderdim ben. Sonra Haydar abi söyledi. Yürüyünce de bir şey olmuyormuş.
Şey arıyor. Ege Mert. Neyse boşver.
Bir tane vihe at versene, vihe at. Bir tane vihe at.
Bir tane mi? İki tane kaldı bana da ya.
Eyvallah.
Tam ekmek tutuyordu var ya. La benim canımın dolması lazım.
Lan ekmeği ne yapacaksın? Dur dur. Sen bana şey ver.
Tamam e, şimdi canım dolmaya başlayacak.
Ee, sugar var mı?
Sugarcane var baya. Dört tane varmış lan, bayağı değil.
Ha dört tane abi. Büyümüş mü başka bir baksana.
He?
Aa büyümüş. Tamam topla, şey yapacağım birazdan.
Şuş.
Enchantment book. Enchantment. Enchantment book dedim de table yapacağım yani. Yanlış anlamayın. Kova nerede?
Enchantment. Enchant Enchantment için şey için enchantment şey adı neydi? Ana iki bekle.
Table. Ver ben yapayım. Ben baktım ya internetten, ben diyorum yani. Heh.
Ben de biliyorum oğlum ama unuttum ya nasıl diye.
Al. Şş. Al.
Pasta.
Bir dakika. Abi kitap nasıl yapılıyor?
He?
Şak, sugarcane'lerden yapılmıyor mu?
Hayır. Sugarcane'le bir de pardon.
Kağıt yapılıyor. Kağıttan da kitap yapılması lazım.
Aynen. Deri lazım. Deri, deri lazım oğlum, deri.
Ha tamam. İki tane deri vardı. Dur, başka vihat var mı? Varmış. Başka yok mu?
Ne?
Bir tane mi var vihat?
İki yok, bir tane var evet.
Vihat. Hadi be, iki tane olsa inek şey yap.
Oha, bir altmış dört, bir altmış dört, bir de üç tane aydın mı var? Çüş. Bir tane ekmek ben yedek taşıyorum ha. Yani.
Bir şey olmaz. Tamam ben tokum oğlum.
Emeğimiz.
Ya ben çok fazla drop yiyorum şu an. İneğin, ineklerden bir tane daha yapsak sonra öldürelim diyeceğim de. Veya dur dur direkt o yerine gidip öldürelim.
İnekleri çiftleştirebiliyoruz mu?
Boşver bunları kesmek.
İnekleri çiftleştirebiliyoruz.
Evet.
Çiftleştir. Neyle? Oha!
Vihat'la.
Uhu!
Allah'ım. Oha şansa bak, içeri düştü lan.
Bal. Vihit'le o zaman onları çiftleştirek.
E ben ne diyorum? Danak like it no. Ama ne korktum lan şurada şeyi görünce.
Neyi?
Örümceği.
Örümcek bir de bug'lı örümcek. Normal örümcek değil. Şurayı dört blok yapsan o zaman. Üstünü kapatmayak lan.
Şikan dantel. Dantelli yaptım lan hepsini.
<laughs> Tamam tamam. Üstünü kapatmayak bir de. Yani evin üstünü. Böyle çok güzel.
Aynen bu ışık almıyor. Aynen. Ben hiçbir zaman evin üst.
Tasarruf. Devir tasarruf devri.
Aynen. Şimdi bak, kapatırsan iki kat zarara giriyorsun.
Arkadaş bakın. Şunu. Ya şunu bile bak, şunu bile köşelerini toprakla koymuş arkadaşımız.
Oğlum niye boşa kazalım ki? Fazla drop yiyorum lan.
Allah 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 Allah.
Gel bir Nether'a zevkine gidek mi?
Eee zevkine gidelim, zevkimizi al.
Ölüp gelek.
<laughs> yedi levelim var, olmaz.
Ha.
Lan yirmi level vardı ya. Şimdi enchant falan basarım.
Kaç tane deri lazım şey yapmak?
He? He bir de daha enchantment table yaptık diyelim. Daha onun bookshelf yapacağız. Yani aşırı deri şey yapmamız lazım. O yüzden bunların hepsini artık ekmek yapmak yok. Ha? Hepsini çiftleştireceğiz.
Ekmek yok abi. Ben ekmek yapmıyorum ki zaten. Kek yapıyorum.
Ben yapıyorum doğru lan.
Daha mantıklı.
Kek de yapma. Bekle lan, kemiğimiz yok mu? Kemik. Yamuk.
O da
Ay anasını.
vardır belki.
Vardır vardır.
Benim hayata bak.
sekiz tane var.
Oğlum balık tutsana sen ya. Bayağı şey yaptım ben.
Oğlum ben video çekiyorum.
Olta.
Video çekiyorum, ne balığı?
Balık lan balık.
Hayır balık olduğunu...
Lan boşluğa. Bir dakika Kaan, bir videoyu
Ne?
dünya çıkıp girsem.
Niye?
Donuyor arada. O bayağı sık.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Dördüncü bölümde görüşürüz.